Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Up oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, oyunumuzun adı Up, yani yukarı. Eee, oyunumuzun eee, amacını bilmiyorum. Yani sanırım böyle başlıyoruz. Yani oyunla ilgili hiçbir bilgim yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Eee, hadi başlayalım. Şu otobüse bindik bir tane. Şurada zaman var. Eee, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza geldik. Eee, oyunumuzda ne oluyor? Bir tane parkur var ama bir dakika hemen şunu, ha, tamam. Bir tane parkur var ve hiç kimse yok bu arada. Allah Allah. Ha, o ne olur. Diyor ki yol kapanmış diyor. Buradan parkur yaparak geçmemiz diyor. Yani ben diyorum. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Yalnız ben tek başımayım arkadaşlar. Neyse. Paraları topladık ve geçtik. Burada para var. Ve bir tane ev var. Evet, evimize girdik. Oyunun sesini birazcık açayım. Kapıyı çaldık ve ana arkadaşlar, bu filmdeki karakter böyle. Filmin adını bilmiyorum ama bunu, bu oyunun filmi de vardı. Diyor ki e, bekle ve eve gir diyor. Şu an iş yani eve gir diyor. Merhaba abi. Şu paraları bir alalım. Bu ne? Allah Allah. Neyse, biz yukarı kata bir bakalım arkadaşlar. Yukarı kata bakamıyorum. Şuraya bakalım. Mutfak. Yani normal ev yani. Burada ne? Ya. Aa, kapı çaldı gene. Ana! Russell diye biri geldi. Ee, tünaydın, benim adım Russell ve e, bilmem ne bilmem ne. Bugün bir asistan istiyor musunuz efendim? O da diyor ki evet, bana yardım edebilirsin falan filan diyor. Ben de sana yardım edebilirim diyor. Tamam. Hadi artık. Bu, bu, bu şeyde ne var ya? Çaklatma. Çikolata. Ha bunlar. Acaba biz bu coinslerle ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, geldik. Bakalım yine dedemiz burada. Bu sefer üst kata çıkabiliyor muyum? Evet. Aha. Merdivende bir yer var. Açılıyor mu? Çekmeceleri açalım. Elma buldum. Ana vay. Ee, böyle bir çekmecelere bakalım. Elma bulduk. Çekmecelere gene bakalım. Tuvalette ne var lan? Tuvalette paranın ne işi var ya? Tamam, gene elma. Kaç tane elma oldu? Üç tane elma almışız. Evet, gene bir şeyler alıyor. Evet, iki tane adam geldi. Bunlar kim ya? Daha. Helyum. Ne? Uçmamız mı gerekiyor? Hayır hayır hayır. Hayır abicim, ben sadece yaşayacağım. Hayır abi. Abi. Ha, biz uçuyor, uçacak mıyız? Bu ne? Balon bulacağız arkadaşlar yani. Aa, helyum tankları. Aa, bulmuştuk onları. Bulmuştuk onları. Evet evet. Neredesin helyum? Allah, aşağı düştük. Evet, buradalar. Bulduk. Şimdi inelim bir aşağı. Şimdi balonları mı şişireceğiz? Evet. Balonlar nerede? Oha. Uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Yelkenleri mi açtık? Oha. Uçuyoruz şu an. Uçuyoruz. Dedeciğim, ne yaptın bize dedeciğim? Dedeciğim yapma ya. Kafayı yemişsin sen dedeciğim. Ev döndürebiliyor muyuz? Ha, Robux'uymuş. Dur lan. Ha. Tamam. Ee, uçuyoruz. Ya bunu bize niye yaptın dedeciğim ya? Bu kapıda. Ha. Biz de evi keşfedelim diyecektik de her yeri keşfettik galiba. Ee, üst kata bir daha bir bakayım. Okey. E bir şey kalmamış. Kapı çalıyor ya. Ben bakayım, ben de ben bakayım dedeciğim, çekil. Dedeciğim.
Aha! O asistan diye hani e, asistan ister misin diyen adam. Merhaba. Sen benden küçük müsün? Küçüksün. Tipe bak ya. Biz bu elma yesek aa, ama can gidince yiyeceğiz galiba. Abo. Var ya aşağı atlasak. Atlıyorum arkadaşlar ama şu üst, en üst kata bir daha çıkacağım. Ben orada yaşayacağım. Çıkalım. Çıktık. Evet, ben burada yaşayacağım. Ben yatıyorum. Burayı ne yapmışlar ya? Çatı katı. Ha, ben burada yaşayacağım. Ne güzel. Öyle sabah uyandık. Ee, aa ben acıkmışım. Dur ben aşağı ineyim ya. Ben dedim ki ben acıktım dedim ha. Ne seçeceğim arkadaşlar? Hamburger yiyek. Ben yemeyeceğim. Ben aç değilim. Ya da yiyelim, bir şey olmaz. Nam nam nam. Nam nam nam. Tamam. Gerisini de sonra yeriz. Ben bir duş alayım. Açıl açılmıyor ya. Ee, ne yapabiliriz? Yani bir, bir şey hiçbir şey yok mu? Yani çok güzel bir şey göremedik. Rica ederim. Yani benim yapacağım şey yok mu? Ya oğlum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Ya bu bir şey olmuyor ki yani. Hiç macera yok. Macera var yani. Ee, ne oldu yani? Yalan yok. Ben gidiyorum. Ne? Gece yaklaşıyor. Evet. Böyle bir şeyler dedi ve hava gece oluyor cidden. Tamam. Yes. Ben ben yatıyorum ya. Ben gidiyorum. Arkadaşlar ölüyoruz. Hayır. Hayır. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef oyunumuz bitti. Kusura bakmayın. Ee, yani bence güzel bir bölüm oldu. Gayet heyecanlıydı. Ee, o zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler diyorum. Umarım yaz tatiliniz güzel geçiyordur ve görüşürüz.